Dünyada her 10 saniyede 3 bebeğin öldüğünü biliyor musunuz? Peki her 20 saniyede 1 ila 4 yaş arasındaki çocuklardan 3'ünün yaşama veda ettiğini? Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de ekonomik dengesizliklerin beraberinde getirdiği göç, çarpık kentleşme, eksik eğitim ve öğretim, cinsel yaşamında bilgisizce yaşanmasına etken olmakta. Değişik sosyal sınıfları oluşturan aileler, dünyaya getirdikleri çocuklarına gerekli bakımı bilgili bir biçimde yapamadıklarında sonu ölümle sonuçlanabilen tablolar ortaya çıkmaktadır. Çocuk sağlığı düzeyinin iyileştirilmesi için annelere verilecek kapsamlı sağlık hizmetleri üreme sağlığı başlığı altında toplanmakta. Pek çok uzmanın görüşü, üreme sağlığı hizmetlerinin birinci basamak sağlık kurumlarında yaygın olarak verilmesi konusunda birleşmekte. Son yıllarda dünyada yapılan çeşitli doğurganlık araştırmaları, kısa doğum aralığının bebeklerin yaşam şansını %60 ila 70 oranında azalttığını ortaya koymakta. Günümüzde cinsel yolla bulaşan bakteriyel ve viral enfeksiyonlar epidemi düzeyine ulaşmakta. Çoğunlukla kadınlarda ciddi sekellere neden olabilen bu hastalıklarda infertilite probleminin sosyal ve psikolojik sonuçları kadınlara yüklenilmekte. AIDS pandemisi yaş, cinsiyet, sosyal durum ve cinsel davranış özelliği gözetmeden milyonlarca insanı etkilemektedir. Üreme sağlığını etkileyen en önemli demografik faktörlerin başında hızlı nüfus artışı, çarpık kentleşme ve iç göçler gelir. Bu durumdan en çok gebe ve çocuklar etkilenmekte. Dünya Sağlık Örgütü, ülkemizin de içinde bulunduğu Avrupa bölgesi için 2000 yılına kadar bebek ölüm hızının binde 20'nin altına indirilmesini hedeflemiş olmasına karşın yapılan projeksiyonlarda 2010 yılında bile bu hıza ulaşılamayacağı belirtilmekte.
Yeni Bosna Ana Çocuk Sağlığı ve Aile Planlaması Eğitim Merkezi'nin tohumları 1984 yılında İstanbul Üniversitesi Çocuk Sağlığı Enstitüsü tarafından başlatılan çalışma ile atılmıştır.
Yeni Bosna Zafer Mahallesi ve Çobançeşme Mahallesi'nde önce İstanbul Lions Kulübü'nün bağışladığı bir karavanla, sonra da Anakent Belediyesi'nin görevlendirdiği bir gezici muayene otobüsüyle hizmete başlanmıştır.
1982 yılında YÖK yasasıyla İstanbul Üniversitesi bünyesinde Çocuk Sağlığı Enstitüsü kuruldu. Ailelere, kadınlara erişebilmek, çocuklara erişebilmek için halkın ayağına gitmek gerekir. Bunları düşünerek Enstitü hastane dışında bir faaliyetler planladı. Bu faaliyetler aynı zamanda hekimlere master programları, hemşirelere eğitim programları gibi eğitim faaliyetlerini de kapsıyordu. Ve bu arada işte Lions Kulübü'nün bize vermiş olduğu karavan içinde İstanbul'un gelişmemiş bir bölgesi olan Yeni Bosna'da çalışmaya başladık. Belediye otobüsü, belediye bize bir otobüs verdi, içinde muayene olanakları olan ve bu hizmette 85-86 yılına kadar bu şekilde devam etti hatırladığım kadar. İşte o arada o vakit Lions Kulübü'nün de katkılarıyla ve Aile Planlaması Vakfı'nın da katkılarıyla orada bir yerleşik yer, bir küçük merkez binası yapıldı.
Artan talep karşısında aynı bölgede kamu arazisi üzerine iki odalı barakalar yapılmış, kadın sağlığı, gebe izlemi, aile planlaması hizmetleri, çocuk muayene ve aşı hizmetlerine 1988 yılına kadar bu barakalarda devam edilmiştir. 1988 Mart ayında Türkiye Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı tarafından Çobançeşme Mahallesi'nde 6 odalı prefabrik bina yapımı sonrası hizmet burada sürdürülmüştür. Hasta potansiyelinin artmasına paralel olarak sağlık personeli ihtiyacı da artmış olup 1990 yılında protokolle Sağlık Bakanlığı hizmeti devralmış ve ihtiyaç nispetinde personel takviyesi yapılmıştır.
1986 yılında Pathfinder Vakfı'nın desteğiyle bölgede anne ve çocuk sağlığı konusunda temel sağlık hizmeti verilen bir araştırmayı yönettim. Toplum hekimliği, halk sağlığı anabilim dalları dışında doğrudan toplumda hizmet verildiği için de çok heyecanlıydım. 1992 yılından sonra da Londra Üniversitesi'nin destek olduğu Dünya Sağlık Örgütü işbirliğiyle yürütülen bir araştırma ağına katıldı bölge. O sayede biz verilen bütün hizmetin niteliğini artırabildik. Çalışanlar eğitildi, hizmetin kalitesi artırıldı. Daha sonraki merkezin sorumlularının belediye ile yaptığı işbirliği sonucunda gerçekten güzel bir binada bugün Aile Planlaması Eğitim Merkezi olarak da hizmet vermesi bizim kıvancımız. Üniversite, Sağlık Bakanlığı, gönüllü kuruluşlar, araştırma kuruluşları hep birlikte yapılan işbirliğinin çok değerli bir örneği.
Bölgenin artan nüfus ve hizmet talebi nedeniyle binanın fiziksel yetersizliği ortaya çıkmış, 1993 yılında ilave bina isteği yüksek maliyet nedeniyle Türkiye Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı tarafından reddedilmiştir. Seçim öncesi Bahçelievler Belediyesi'nin vermiş olduğu yeni bina tahsis sözü takip edilip, 2 yıl süren işbirliği sonucu plan, proje, yapım ve iç mimari işlemleri tamamlanarak Eylül 1995 yılında Zafer Mahallesi Parkı içindeki şimdiki hizmet binasına taşınıldı.
3 katlı müstakil binanın ikinci ve üçüncü katlarında 500 metrekarelik kullanma alanı içinde toplam 23 odada 23 personelle sağlık ve eğitim hizmetleri verilmektedir. Bunlar 4 uzman, 6 pratisyen hekim, 10 ebe hemşire, 1 laboratuvar teknisyeni, 1 memur ve 1 hizmetliden oluşmaktadır. Şubat 1996 yılında Ana Çocuk Sağlığı ve Aile Planlaması Genel Müdürlüğü'nün uyguladığı Aile Planlaması Eğitim Kurslarının Standartizasyonu Projesi doğrultusunda ilimizde 7 eğitim merkezi oluşturulmuştur. 6 Mayıs 1996 yılından bu yana aile planlaması hizmetleri sunacak personelin teorik ve pratik eğitimi eğitim merkezimizde yapılmaktadır. Halen İstanbul Avrupa yakasındaki diğer eğitim merkezlerinde de aile planlaması eğitimi alacak katılımcıların 5 günlük teorik eğitimleri kurumumuzda yürütülmektedir. Bu eğitime sağlık personeli gönüllü olarak katılabildiği gibi Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Müdürlüklerinin ihtiyaca göre personel görevlendirmeleri de mümkün olmaktadır. Aile planlaması eğitimi Sağlık Bakanlığı ve Jhpiego eğittiği personel tarafından yapılmaktadır. 5 gün boyunca bütün aile planlaması yöntemleri hakkında detaylı bilgiler verilmekte, teorik sınavda başarılı olanlar pratik eğitime katılmaktadır. Kurs süresince verilen bilgiler interaktif ve uygulamalı öğrenme etkinlikleriyle aktarılmaktadır. Eğitim sırasında uygun görsel ve işitsel araçlar kullanılmaktadır. Eğitim sürecinde grup çalışmaları ve tartışmaları, role play, vaka çalışması gibi yöntemler kullanılır. Teorik eğitim sonrasında katılımcılar eğitmenleri tarafından klinikte hasta üzerinde eğitilerek izlenir. 1996 yılından itibaren il içi ve il dışından doktor, hemşire ve ebe olmak üzere toplam 173 katılımcıya bir hafta teorik ve 3 hafta pratik aile planlaması eğitimi verilmiştir. İl dışından gelen katılımcılar kurumun misafirhanesinde konaklamaktadır. Merkezimiz 1995-1998 tarihleri arasında Güvenli Annelik, 1998 yılından bu yana da Üreme Sağlığı Eğitim Projesi'nde görev almaktadır. Halen İstanbul Üniversitesi Şişli Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Malatya İnönü Üniversitesi Meslek Yüksekokulu, Van 100. Yıl Üniversitesi Sağlık Yüksekokulu öğrencilerine aile planlaması pratik eğitimi verilmektedir. Merkezimizin eğiticileri AVSC, MSH ve Jhpiego gibi uluslararası eğitim programlarında da il eğiticisi olarak görev almaktadır. Kurumda çalışan personelin almış olduğu eğitim. Aile planlaması uygulama eğitimi, 2 uzman doktor, 2 pratisyen doktor, 5 ebe hemşire. Aile planlaması eğitici eğitimi, 2 uzman doktor, 1 pratisyen doktor, 1 ebe. Üreme sağlığı eğitimi, 3 pratisyen doktor, 1 ebe, 1 laboratuvar teknisyeni. Vazektomi eğitimi, 1 uzman doktor.
Aile planlaması danışmanlık hizmetleri kurumun en önemli hizmet bölümlerinden birini oluşturmaktadır. Aile planlaması eğitimi almış personel tarafından her başvuran kişiyle yüz yüze görüşülür. Karşılayarak selamlanır, alaka göstererek sorular sorulur, tüm modern aile planlaması yöntemleri hakkında bilgi verilir. Ne tür yöntem seçeceğine yardımcı olunur. Başvuranın yöntem tercihi sonrasında ise yönteme özel danışmanlık ve eğitim verilmektedir. Oral kontraseptif ve kondom dağıtılmakta, 1 ve 3 aylık enjektabl kontraseptifler intramüsküler olarak uygulanmaktadır. Rahim içi araç yöntemini tercih edenler aile planlaması bölümüne gönderilir. Merkezimizde vazektomi de uygulanmaktadır. Ayrıca tüm başvuranlara aile planlaması yöntem broşürleri dağıtılmaktadır. İzlem kartıyla kullanıcıların periyodik olarak yöntem temini veya kontrolü için kuruma başvuruları sağlanmaktadır. Aile Planlaması Danışmanlık Odası'nda ayrıca infertilite ve menopozla ilgili başvurular değerlendirilip kişiler doğru merkezlere yönlendirilmektedir. Kurum ekibinin hazırladığı Meme Kanseri Nedir broşürü Sağlık Bakanlığı Ana Çocuk Sağlığı ve Aile Planlaması Genel Müdürlüğü tarafından da uygun bulunmuştur. Dağıtılan bu broşürde şematik olarak anlatılan kendi kendine periyodik meme muayenesi danışmanlar tarafından uygulamalı olarak başvurana öğretilmektedir. Aile planlaması bölümünde rahim içi araç uygulaması ve kontrolleri eğitim döneminde eğitici ve katılımcılarla birlikte yapılmaktadır. Önce başvuranın 15-49 yaş formu doldurulur, batın ve pelvik muayene ile tıbbi değerlendirilmesi yapılır. Her kişi için ayrı eldiven ve kuru hava ile sterilize edilmiş aletler kullanılır. Batın muayenesinden sonra spekülüm ve pelvik muayeneye geçilir. Jinekolojik muayene ve genital yol enfeksiyonu açısından normal bulunan hastaya rahim içi araç uygulanır. Hastaya son kez danışmanlık verilip soruları cevaplandırılır, kayıt yapılır ve izlem kartı verilerek kontrole çağrılır. Yaklaşık 4 yıl önce kurumda genital yol enfeksiyonları taraması için laboratuvar oluşturulmuştur. Vajinal pH ölçümü, taze preparat, %10'luk potasyum hidroksit preparatı incelemesi ve gram boyama gibi yöntemler İstanbul ili için örnek teşkil etmiş, bilahare ildeki diğer ana çocuk sağlığı ve aile planlaması merkezleri personeline genital yol enfeksiyonları tarama eğitimi merkezimizde verilmiştir. Bu laboratuvar yöntemleri sayesinde kurumun hizmet kalitesi artmıştır. Çünkü muayeneden hemen sonra bakteriyel vajinozis, trikomonas ve kandida vajiniti ve gonore gibi tanılar konulup doğru tedavi planlanmaktadır.
Böylece hasta hem zaman hem de maddi kayba uğramamaktadır.
Genital yol enfeksiyonları tarama çalışması İstanbul'daki birinci basamak sağlık kurumlarında halen ilk ve tektir.
Jinekolojik muayene ve rahim içi araç uygulamasında kullanılan tıbbi malzeme ve aletlerde asepsi antisepsi kurallarına titizlikle uyulmaktadır. Enfeksiyon kontrolü için kirli aletlerin saklanması, dekontaminasyon, yıkama, sterilizasyon ve yüksek düzeyde dezenfeksiyon işlemleri tekniğine uygun olarak yapılmakta ve katılımcılara da uygulamalı olarak yaptırılmaktadır.
Merkezimizde yürütülen tüm hizmetlerde hasta memnuniyetine özel önem verilmekte, hizmet kalitesinin uluslararası standartlarda olması için azami gayret sarf edilmektedir. Sağlık Bakanlığı Ana Çocuk Sağlığı ve Aile Planlaması Genel Müdürlüğü ve Johns Hopkins Üniversitesi Üreme Sağlığı Uluslararası Eğitim Programı standartları hizmet sunumunda daimi rehberimizdir.
Gebe takibinde izlem kartı çıkartılarak tüm bilgiler kaydedilir. Öykü ve fizik muayene ile risk grubuna girip girmediği belirlenir. Eylül 1997 yılından bu yana gebe takibi ultrasonografi ile yapılmaktadır. Şüpheli ultrasonografi bulgusu tespitinde ve gebeliğin 16-18. Haftaları arasında hasta ikinci düzey ultrasonografi merkezine gönderilmektedir. Doğum öncesi beslenme ve bakım hakkında bilgilendirilmenin yanı sıra doğum ve doğum sonrası aile planlaması yöntemleriyle ilgili bilgiler verilmektedir. Mini laboratuvarda gebelik takibinde rutin olarak gebelik testi, kan grubu, kan sayımı, açlık kan şekeri, sedimentasyon, tam idrar tahlili ve hepatit B analizleri yapılmakta olup, yakın zamanda spektrofotometre cihazı faaliyete geçirilecektir. Gebe takibinde mutlaka 2 doz tetanoz aşısı profilaktik olarak uygulanmaktadır. Merkezimizde jinekolojik muayene ve hasta çocuk muayenesi yanı sıra sağlam çocuk izlemi de yapılmaktadır. Yaşamın ilk 3 yılında çok önemli olan büyüme ve gelişme takibi bağışıklama öncesi rutine yerleştirilmeye çalışılmaktadır. Geniş anamnez ve kayıt sonrası fizik muayene ile büyüme gelişme izlemi, cinsiyete göre düzenlenmiş persentil eğrileri kartlarına kaydedilerek yapılmaktadır. Fizik muayenede konjenital anomali, raşitizm, fimozis, kriptorşidizm varlığı araştırılmakta, anneye beslenme eğitimi verilip anne sütünün önemi vurgulanmaktadır. 0-12 ay arası başvuran bebeklerden fenilketonuri taraması için kan örnekleri alınmaktadır. Bağışıklama hizmetleri soğuk zincir kurallarına uyularak yürütülmektedir. Gelişen bir ülkenin sağlık çalışanları olarak bireysel ve toplumsal eğitimlerle sağlam çocuk izleminin önemini iyi bir iletişim kurarak halka benimsetmeye çalışmaktayız.
1994 ve 2000 yılı hizmet istatistiği şöyledir. Genital yol enfeksiyon taraması 1994 yılında 0, 2000 yılında 618, meme muayenesi 1994 yılında 0, 2000 yılında 247'dir. Dünya Sağlık Örgütü'nün özellikle gelişmekte olan ülkelerin üreme sağlığı hizmetlerinde önerdiği ve ülkemizdeki birinci basamak sağlık kurumlarında hemen hemen hiç uygulanmayan ama basit ve ucuz birer yöntem olan genital yol enfeksiyon taraması ve kendi kendine meme muayenesi kurumda başarıyla uygulanmaktadır. İstanbul Sağlık Müdürlüğü Ana Çocuk Sağlığı ve Aile Planlaması Şube Müdürlüğü'nce yapılan değerlendirmeye göre merkezin son 6 aylık dönemde yeni yöntem kullanıcıların sayısal geri bildirimi aşağıdaki gibidir. Yeni kullanıcıların aylık ortalaması. HAP, AÇSAP merkezlerinin ortalaması 8.2, kurumumuzun ortalaması 32 olup 4 mislidir. Kondom, AÇSAP merkezlerinin ortalaması 20.9, kurumumuzun ortalaması 64.5 olup 3 mislidir. RIA, AÇSAP merkezlerinin ortalaması 26.3, kurumumuzun ortalaması 67.8 olup 2,5 mislidir. 3 aylık enjeksiyon, AÇSAP merkezlerinin ortalaması 1, kurumumuzun ortalaması 4.8 olup 5 mislidir. 1 aylık enjeksiyon, AÇSAP merkezlerinin ortalaması 0.8, kurumumuzun ortalaması 4.6 olup 5 mislidir.
Merkezimizin temel ilkesi verilen aile planlaması ve ana çocuk sağlığı hizmetlerinin erişilebilir ve kaliteli olması ile hizmetin devamlılığının sağlanmasıdır.
Merkezin sunduğu bu yüksek hizmet kalitesine ulaşmak için sadece devlet desteği beklenmeksizin sivil toplum örgütleri, yerel yönetimler, üniversiteler, uluslararası kuruluşlar ve benzeriyle işbirliği ve koordinasyona ek olarak çalışan personelin ve yöneticilerin özverili, kararlı ve müteşebbis tutumları ve görev sebatı eklendiğinde başarı örneklerinin çoğalması sürpriz olmayacaktır.
Örnek çalışmalarından dolayı ulusal bir eğitim merkezi olan Yenibosna Ana Çocuk Sağlığı ve Aile Planlaması Eğitim Merkezi'ni kutluyorum. Çalışanlarına teşekkür eder, başarılarının devamını dilerim.
Çalışmalarından dolayı İstanbul Tabip Odası 14 Mart 2001 tarihinde eğitim merkezini Profesör Doktor Nusret Fişek Halk Sağlığı Hizmet Ödülü'ne layık görmüştür. Ünlü eğlence mühendisi Walt Disney şöyle demiştir: Çok az sayıda gerçekten kalitesiz eleman vardır. Yalnızca kalitesiz ortamlar vardır. Ortamı üst yönetim şekillendirir.